Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle tane tane nefis bir kayısı reçeli tarifi vereceğim. Gerçekten yapımı da biraz orijinal. Benim de yıllardır yaptığım tariflere göre biraz daha farklı. Normalde ben de geceden şekere yatırırım. Öyle de çok güzel olur. Bu sefer de bu tekniği denemek istedim. Yine gayet güzel oldu. Şimdi bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Su doldurdum bir kaba. Bir yemek kaşığı karbonat koydum. Bazı arkadaşlarımda gördüm. Çok da hoşuma gitti. Denemek istedim. Sonuçtan da memnun kaldım. Ben şimdi kayısıların çekirdeklerini çıkaracağım. Güzel, pratik bir yöntemle. Ben bütün bütün yapmak istedim. İçimden öyle geldi. Bakın nasıl çıkarıyorum. Şimdi ayrıca anlatayım size. Şu kayısının çizgisi var ya, kaşığı ona şöyle T şekline getirerek hizaladım ve tek hamlede çekirdeği çıkardım. Kayısının içi kesinlikle ziyan olmuyor ve dağılmıyor. Reçelli kayısı seçimi de çok önemli. Çok sert ve tatsız kayısıları da seçmeyelim. Çok olgunlaşmış kayısıyı da seçmeyelim. Çünkü çok olgunlaşmış, yumuşak olan çok kısa sürede dağılacaktır. Bunu engelleyemezsiniz. Çekirdeklerini kolayca çıkardığımız kayısıları bu karbonatlı suya koyalım. Şöyle iyice bir karıştırıyorum. Karbonat dibe çöker ya. Üzerini kapadım. 4 saat en az bekletmemiz lazım. 4-5 saat sonra sudan aldım kayısıları. Şimdi iyice yıkamam gerekiyor. Akarsu altında güzelce yıkayacağım ve karbonatından onu arındıracağım. Şimdi şerbetini hazırlayalım reçelin. 1 kilo kayısıya 1 kilo toz şeker ve 1 su bardağına yakın su kullandım. 4'te 3 su bardağı su. Bir dilim de limon. Tencereme bunları koydum. Yani su, şeker ve limonu. Şöyle bir karıştıracağım. Ve şeker kısa sürede eriyip kaynamaya başlayacak. Bir tane tarçın çubuğu koyuyorum. Aslında ben 6-7 adet de her reçelime karanfil koyarım. Fakat bittiğini zannetmiştim. Sonradan buldum, sunumda ekledim. Kaynadığında şeker köpüklenme yapacaktır. Bu şekerin ilk köpüğü. Bu biraz kaynasın. Altını hafif kıstım ve 15 dakika bu şerbeti pişirdim. Şimdi kayısılarımı koyuyorum. Direkt kaynar kaynamaz koymaya çekindim. Belki kayısılarım çabuk dağılır. Çünkü cinsi önemli kayısıların. Biraz şerbeti yoğunlaştırdım o yüzden. 15 dakika kaynadı. Bakın kenarlardan görüyorsunuz azaldı. Ve ben şimdi kayısılarımı içine yerleştirdim. Limon dilimini de almıyorum, dursun.
Kaynamaya başladığında kayısıları ezer şekilde karıştırmıyoruz. Böyle bazen sallayarak, bazen kenarlardan onları şerbetin içine koyarak hareket edeceğiz. Şimdi bu köpüğün gitmesi için 1 çay kaşığı tereyağı koyuyorum ve bütün reçellerime koyarım. Anında bütün köpük sönecektir. Çilek reçeli tariflerimde de, diğer reçel tariflerimde de aynısını yaptım. Ve geniş bir tencere kullandım ki bu bütün kayısılar birbirini ezmesin. Mümkünse siz de öyle yapın. Altı geniş bir tencerede pişirin lütfen. Şimdi bu noktadan sonra dediğim gibi kayısının önemi var. Bazı kayısılar biraz daha çabuk kabuklanır. Bazısı daha çabuk dağılır, bazısı daha serttir. Ben orta yumuşaklıkta şekerpare kayısılar seçtim. Şimdi bakıyorum henüz çok sıvı. Yaklaşık 20 dakika geçti. Gayet kısık ateşte pişiriyorum. Ocağın büyük gözünde ama en kısık ateşte. Kayısı biraz hassas meyve. Ona hassas davranacağız. Şimdi yarım saat oldu. Şöyle bakıyorum. Kıvama gelmek üzere. Kaşıktan böyle biraz daha zor akması lazım. Size bir test yöntemi daha göstereceğim. Bütün tariflerimde, reçellerimde yaptığım gibi. Artık olmak üzere tarçın çubuğunu alıyorum. Diğer reçellerimde almam. Ama kayısıyı ezsin istemiyorum koyduğum zaman kavanoza. Bakın artık daha ağır bir şekilde şerbeti akıyor. Tam 40 dakika kısık ateşte pişti kayısıları koyduktan sonra. Şimdi bir test yapacağım. Bir tabağa biraz alıyorum. Ben emin olmak için bunu bir buzluğa atıyorum 3-5 dakika. Zaten az koyuyoruz ya, hemen soğuyor ve kıvamını oradan anlıyorum. Bakın 3-4 dakikada soğudu buzlukta. Çok az miktarda koyun. Kıvamı gayet güzel. Şimdi artık kayısılarımın olduğundan eminim ve ocağımı kapatıyorum. İster sıcak sıcak steril kavanozlara ve yeni kapak kullanarak sıkın, konserve şeklinde aylarca saklayın. Fakat bizde 1 kilo eşim, dostum, misafirlerim oluyor. Çok kısa sürede bitiyor. Ondan dolayı ben konserve şeklinde saklamayacağım. Normal kaplara koyuyorum. Gördüğünüz gibi tane tane enfes bir kayısı reçeli yaptık. Bir tarifim daha gelecek 1-2 gün sonra. Onu da dilimleyerek Daha klasik bir yöntemle pişirdim. Küçük küçük dilimledim. Onu da sizlerle paylaşacağım. Eğer konserve gibi kavanozlarsanız isterseniz 2 sene boyunca da saklarsınız. Oda ısısı da dahil olmak üzere. Yeni kapak koyacaksınız. Hiç kullanılmamış ve steril kapak. Ama benim gibi normal kaplarda kullanırsanız iyice kapatın. Bir müddet oda ısısında da durabilir. Bozulmaz çünkü şekeri tam kıvamında güzel pişti. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer şu anda aklıma gelmeyen ayrıntılar varsa lütfen yorumlarda sorun bana. Cevap vereyim ben de. Videomu da beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve bir yorum yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olduğunuzda yanında çıkan bildirim zilini tümü diye işaretlerseniz eğer o zaman bütün tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'da da huzurlu_mutfak olarak takip edebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.